Peki Soner, riskli yapı nedir ve riskli yapı tespitini kimler isteyebilirler?
Yıkılma ya da hasar durumu olan binalara riskli yapı deniyor. Yıkılma tehlikesi olarak adlandırdığımız şey herhangi bir afet durumunda deprem veya herhangi bir ağırlık değişmesi sonucunda binanın hasar alması yönünden risk altında olmasına diyoruz. Riskli yapı ile ilgili olarak müracaat için bütün kat maliklerinin müracaatına ihtiyaç yoktur. Herhangi birisi, maliklerden herhangi birisi müracaatta bulunarak yapının riskli olduğunu tespitini talep edebilir.
Yani bir binada 10 tane daire var diyelim. Bu dairelerden bir tanesinin maliki gidip binanın riskli olup olmadığıyla alakalı bir tespit isteyebiliyor.
Doğru.
Hepsinin rızası ya da başvurusuna ihtiyaç yok.
Yok.
Tamamdır. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.